Videoya hoş geldiniz Baby Pink'larım. Videoya geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi uzun zamandır Y G'nin yeni kız grubu çıkaracağı söylenti vardı. Y G geçtiğimiz günlerde yeni grubun bu yılın ikinci çeyreğinde çıkacağını söyledi. Bu olaydan sonra herkes grupta kimler olacak, kaç üye olacak sorularını sormaya başladı. Grupta kaç kişi olacağı ve kimler olacağı kesin değil. Şu an çıkış yakınlaştığı için stajyerler hala elemede ve yüksek ihtimalle gruptaki üyelerin yaşı biraz küçük olacak. İşte üye olabilecek kişiler. Birinci aday Chaeyoung. Chaeyoung iki bin altı doğumlu ve on beş yaşında, Koreli. Daha önce çocuk oyunculuk yapmış ve daha sonra iki bin on sekiz yılında Y G F stajyerliğe başladı. Grupta çıkış yapması halinde maknae olacak. İkinci aday Non Haerin, Koreli ve çocuk oyuncu, güçlü visualine'den dolayı çıkış yaparsa visual olacağı düşünülüyor. Üçüncü aday çok dikkat çeken Kim Hun-hee. Kendisi iki bin beş doğumlu, geçen yıl Haziran ayında stajyerliğe başladı, şu an en dikkat çeken adaylardan biri. Dördüncü aday Kang Sojin, iki bin doğumlu ve yirmi bir yaşında, eski S M stajyeri, iki bin on beş yılından beri Y G stajyeri, yaşı ve stajyerlerlik yılı nedeniyle yeni grupta olması çok yüksek bir ihtimal. Beşinci aday en büyük olan bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Jane Wang, kendisi Çinli, şirket çalışanları ona güçlü vokal diyorlarmış. Yaşı nedeniyle onun da çıkış yapması olası gözüküyor. Ve son aday Vicky Wei, Vicky Çinli ve iki bin doğumlu, kendisi hakkında çok bir bilgi bulunmuyor.
Bu aralar Kore, Japonya falan çok araştırıyorum.
Fakat daha önce Youth With You yarışmasında elenmiş.
Ee,
Söylenenlere göre grubun yaş ortalaması on yedi ve yirmi bir arası olacakmış ve grup üyeleri hala seçilmemiş. Stajyerler şu an büyük bir rekabet içinde olmalı.